Kaan. Peki bir rakam on. birden ona kadar bir rakam söyle. Şu an hemen. Hemen içine doğması lazım hemen. 9. E benim 1. Sen okula para hem Hocam senin ne John gibi samimi biri olacağını düşünmezden abone yüksek bu şatmak isterdim Hayır, ama ben, ona bana... artık var bir şey yani. işareti 3. Abi. Kaan. E? Kaan. Are you fucking serious? Are you fucking serious? Tüm şansını burada bitirdi Kaan ya. Bir daha abi iyi bir jungle istiyorum. O yok o yok. Abi, Burası bu... karışacak vaziyet alın. <laughs> ne güzeldi lan o. O kadar net geldi ki. Abi. Tam ortasında durdu ya. Inanılmaz. İnanılmazsın ya. Ama hakikaten de içimden 9 geçmişti yani.